Sabahın Sultanı Seda Sayan da Emre annesi Nazlı Hanım'a çok ağır ithamlarda bulundu. Ama olayı Nazlı Hanım başlatmıştı. Nazlı Hanım sürekli Nurgül'ü eski kocasına dön, eski kocan seni daha iyi bakar, benim oğlum sana bakamaz gibi sözler söyleyerek Nurgül'ü sürekli eski kocasına geri göndermeyi planlıyordu. Bunu duyan Emre artık deliye dönmüştü. Anne, tamam sen benim annemsin. Fakat her dediğine de yapamam. Sen benim nikahlı karıma nasıl öyle şeyler dersin diye tepki gösterdi ve alevlendi birden. Nazlı Hanım bu sözleri devam ettirince Emre artık dayanamayarak anne kes sesini, o benim karım oluyor. Tamam sen de annemsin fakat eski kocasını göndermek nedir ya diyerek çok ağır ithamlarda bulundu.